Merhabalar değerli üreticilerimiz. Aydın ilinin Kuyucak ilçesi Karapınar Mahallesi'nde üreticimiz Ali Yırtıcı'nın arazisindeyiz. Üreticimizin arazisinde ağırlıklı olarak DKC 6777 çeşidi olmakla birlikte diğer çeşitlerimize de yer verilmiştir. Burada özellikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Yeni çeşidimiz 7084 biçim yapılan arazilerde gerçekten göz dolduruyor. Şimdi üreticimizle birlikte hem yeni çeşidimiz DKC 7084 hem de tarlamızdaki gözde çeşidimiz DKC 6777'yi birlikte inceleyelim ve üreticimizin görüşlerini alalım.
Ben Ali Yırtıcı, Aydın Kuyucak Karapınar Mahallesi'nden. Bir 200 dekara yakın mısır ekiyorum. Yani ne oluyor? 100 dekar civarında da yonca ekiyorum. Vallahi bizim buraya 67-77 yani daha iyi gördüğümüz için o çeşidi tercih ettik. Hem de fiyatları da bizi bağlıyor yine. Hani Dekalb'in arkadaşların yani gelip takip ettiği için yani biraz daha tercih ediyoruz yani. Onlar kendi biz gelmeden arazimize bakıp takip ediyorlar yani. Yani yeniye 67-77'nin devam edip ama yeni çeşitlerden de yani deneyip yani aynı onun daha ondan üstünü var mı diye bakacağız yani. DEKALB eken kazanıyor.
Biliyoruz ve inanıyoruz ki bu zorlu günler elbet bir gün geride kalacak. Ve bizler festival havasındaki o tarla günlerimizde tekrar siz değerli üreticilerimizle bir araya geleceğiz. Bayer ve DEKALB olarak o günleri dört gözle beklemekteyiz. Bu süreçte sizden tek isteğimiz sağlıcakla kalın. 2020'de hasadınız bereketli, kazancınız bol olsun. Saygılarımızla.